Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta fare oyununu oynayacağız. Bu oyunu hatırlarsanız ki ilk oyunumda yani ilk çektiğim videoda, ilk videomda size göstermiştim. Ve size tekrardan göstereceğim. Şöyle şuraya gelelim. Şurada kapı var. Şu kapıdan giriş yapalım. Okey. Giriş gerçekleşti. Şöyle geldik buraya. Hiç oynamadım bu arada. Hiç bilmiyorum. Bu ne lan? Şöyle indireyim. Heh, tamam giriş. Olan peynir. Şöyle bir portal var. Böyle bu portala ulaşmak lazım mı? Portala böyle korkunç bir şekilde giriyor. Evet tamam geldik. Şunu açılmıyor. Şöyle gelelim buraya. Nereden çıkıyor? Nereden gidiyoruz? Geç. Allah. Gir. Aa, kapıya gidelim. Açıp kapatabiliyor. Lan geliyor. Bu ne lan? Başlar başlamaz bir peynirlik olduk. Lan. <laughs> Nereden öyle? Zor. Gel. Yeah. 12 tane peynir mi? Yuh. Peyniri nereden bulayım ben? Buradan bakınca peynirciye mi benziyor? Burada bir delik var. Atla. Lan yine bir yerler ötüyor. Peynir. Yeah. Ulan.
Bip bip.
Korkudan altıma sıçtım.
Bip.
O kadar korkulmaz da altıma sıçtım.
Bip.
Oğlum. Burada böyle korkuyorsan neler neler bekliyor lan beni. Ben bu oyunu hiç... Allah. Allah Allah. Şimdi ben nereden gittiğimi, nereden geldiğimi arayacağız. Oğlum sanki kaybolmuş gibi. 6 yaşında bir yere kaybolmuştum. Hala aklımda ya. Unutamıyorum. Bayağı kötüydü. 6 saat. Ben 6 saat abartmayayım. 4 saat falan kaybolmuştum. Ana!
Tamam. Lan gelme. Gelme! Ya
Sansür!
Oğlum her şeyimi kaybediyorum. Biliyordum. <laughs> Koş koş koş. Merhaba koş koş koş. Heh. Şu içeri fare gidelim. Lan gelebiliyor mu? Oğlan geldi. Hadi görüşürüz. Lan sokayım bir alarmlar ötsün ne olacak? Gel. Gel gel. Ah, ah. Onu içeri kısacağım. Lan kısamadım. Bir bok olmalı gerekmiş. Kapatayım şunu. Aç. Kapat. Oğlum altıma sıçacağım yine. Ne sonra ne? Tamam 5 peyniri topladım. 10 numara. Tamam sarı anahtar. Klasiktir. Şuralarda falan da herhalde. Orada bir yerlerde tamam. Şuradan iniş yaptık. Ah lan peynirde bir tane daha. Son 6 tane. Ama kırmızı anahtar. Ama ben yerini biliyorum. Kırmızı anahtarı fare görünce sürekli geliyor. Şöyle geleyim. Bu yolları da ezberlemem lazım. Öncekinde ezberlemiştim. Bunu ezberleyemedim. Ben ezberleyebilirim. Son 4 tane. Nerede? Şimdiye kadar hiç karşımıza çıkmadı bu mucize. Hayır. Thomas uçtu. Oğlum neden niye? Oğlum kapıyı aç, bırakmayın. Aç. Açacağım. Ondan sonra kapatacağım. Çıkacağım. Çıkma. Lütfen acaba orasına sıkışsak ne olur? Hayır çıkıştı. Biz geri içeri. Öyle. Ben şu ablayı takip edeyim. Beni götürür bir yer. Şeref. Ne lan? Şunu alayım. Valla rastgele geldim bilmiyordum. Dur. Ah! Yeter.
Hemen gitme lan, cin geliyor. Oğlum çıkmaz yol var. Çıkmaz yola girmeyelim. Ama burası da çıkmaz yoldu. Bu yola gideceğim. Ana! Üçüncü yol uğursuzmuş. Gelme diyoruz. Gelme. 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 Oğlum. Hı. Tekrar geliyor. Sanki benden kurtulamazsın diye çığlık attım. Ama alışacağız. Bir iki aydır falan. At. Hadi. Yes, you. Yes. Şöyle sarı anahtar. Biz kırmızı anahtarı arıyoruz. İki saatte kırmızı anahtarın yerini bulamadım. Çok saçma. Tek de kırmızı anahtarı yerine buluyor. Yes, en anahtar buraya gel. Tamam. Bunu kapat. Size kapat. Bunu kırmızılasın. Ana kırmızılaş. Büyük oldu. Böyle. Peki sarı anahtarı almadım. Rırırırı. Böyle biraz arkaya gideceğim. Çünkü normalde arkaya koyuyorlar. Yola. Yok. Bu eleman nasıl böyle koymuş ya? Eleman. Ben bu elemanın kafasını seveyim. Nerelere koymuş? <laughs> Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Tam tersine gideceğim. Ya burada hiç yok kırmızı anahtar. Şimdi bu sefer bile bile gideceğim. Burası. Şuranın geldiği yerde.
Keşfetimi size kasıp kavuran o İsrail müziği gibi ona geliyor. Keşfetimi kasıp kavurmuş. Alek İsrail'e. Ondan sonra diğer müzik çıkıyor. Filistin'in müziği çıkıyor. Dürü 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 dürü. Ne oldu? No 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 no. Ben bu yüzümü değiştirmiştim. Neden öyle oluyor? Kardeşlerim oynamış herhalde. Hesabı bir daha kimseye emanet etmeyeceğim ya. Emanet ediyoruz. Oynasınlar diye. Hesapları yok garibanların. Açmayı bilmiyorlar. Sen niye hesabımı veriyorsun? Hesabı çöp yap. Duru duru. Ne aklı bir karış havada. Dur ona çok şükür. Sen unutmayalım. Hı. Tamam. Kapat. Şunu alınca böyle olacak. Yok bir bok olmadı. Kaldırayım sesi. Sesi fulleme. Kullan sıçar. Tamam. Allah. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ömer Cabbar. <laughs> Şimdi tane kardeş var. Onun sevdiği kızı biliyoruz. Ona Ömer Cabbar diyoruz. Sevdiği kız başkasına aşık olduğunu öğrendik. Ona Ali Cabbar diyoruz. <laughs> Sürekli müzik dersinde Ali Cabbar söylüyor. 10 numara eğleniyoruz. Ama şeydir. Bekle ben burayı. Bekle şuraya gel. Lan kapat kapat. Yes. Zor. No. Arkadaşlar benim bir işim çıktı. Bakıp geliyor.
Şöyle arkadaşlar. Annem babam yeni kıyafetler almış. Yolda bir kış ayı geldi malum. Şöyle. Lan maskemi unuttum. Has.
Ha, tamam devam edebiliriz. Bir şeye bakmam lazım lan. Tamam geldim geldim. Şöyle. Tamam. Lan! Malum. Lan Ero. Lan bıraktı. Eno ha Eno. Hı. Evet. Ah!
Kır. Ghost Malite. Lan. Dürürürü. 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 Ya sevdi, hayır. Hayır. Bunu ne düştü lan? He, bir şey yok lan. Ödüm koptu lan bir anda. Böyle bilgisayar falan sallayınca. What are you? Facik. İki. Dika dika dika. Dika dika dika. Dika olsun dika dika. Aa! Sevmedim deme bana bana. Ben de buraya gitmek istiyorum. Acaba bir bug'la geçebilir miyim? Rürürürü. O merdivene tırmanabilseydim çok iyi. Zor. Dururu. Dururururu. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Dünkü videodan sonra yani belki 2 gün falan olur ama. Aa lan buldum yol. Ezberleyelim. Dururururururu. Öyle bekleyin. Bekle lan, bunlar yolu biliyordur. O beni sattınız ha. Şeref. Ben de geçeyim oradan. Ya yeter. Seferlikte gelme.
Son 4 tane kalmış. Bu oyundan çıkarsam her şey sıfırlanacak. O yüzden çıkmak istemez. Enayi. Gel gel. Gel gel. Sensin bokumu yersin. Kolay gelsin. What the fuck you? Ne? Hayır abi ya. Of. Seveceğim böyle oyunu ha. Bir türlü alamadım. Arkadaşlar oraya alıp geliyorum hemen ya. Bu ne? Sinir çatlağı oldum burada. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu buldum. Koyayım. Hatice gideyim. Onu düşüneyim falan. Geldim şöyle. Ay yeşil ana. Ne? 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 Şaka yapıyorsun. Lan ben buradan böyle de çıkabilirim. Yok. Lan bir bok yok. Bir bok da yoktu. Sarı geliyor. Ha. Sarıyı bir şey alıştıracağım. Oğlum çık. Bu şekilde çıkarım ben bundan. Ben şimdi reset çeksem her bok olacak. Oğlum ben bu kadar yol boşuna mı geldim? Bekle bekle. Ben gideceğim. Tekrardan. Yolu ezberledim sana. Ananı! Ezberlemez olaydım ya. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmek zorundayım. Ama bir şekilde ben tekrar 8 peynire ulaşıp bu videoyu devam ettireceğim. Takipte kalmayı unutmayın.